Şimdi şehircilik, imar, fiziki açısını bir tarafa bırak. Şu anda Urfa'da bütün meclislerde, biz geçtiğimiz haftada, bu haftada gittiğimiz meclislerde oturduğumuzdan kalkıncaya kadar gazetecisiyle, muhtarıyla, efendime söyleyeyim esnafıyla, çiftçisiyle herkesle görüştük. Taksicisiyle herkesle görüştük. Bakın size sıralıyorum Urfa'nın meselelerini. Madde bağımlılığı, gençlerimiz maalesef madde bağımlılığı had safhada. Kenar mahallelerde gidin bakın, hep e, brandalar asılmış, pankartlar asılmış, uyuşturucuyla mücadele diye. Bu sadece dil, yani lafla peynir gemisi yürümüyor ki. Bunun için elini taşın altına koymak lazım. Yani biz bazı bu konuyla ilgili insanlarla konuşuyoruz. Diyorlar ki her yıl bunu üçe beşe katlıyor. Yani bu olmaz ki, bundan nereye kadar varabiliriz? Değerli arkadaşlar, ondan sonra çocuk istismarı. Biz geçtiğimiz gün gittiğim bir muhtara fotoğraf gösterdi, video gösterdi, fotoğraf gösterdi, video gösterdi. Adam yani adeta paramparça oldu. Dilinde tüy bitti. Anlatıyor, anlatıyor, bitmiyor. Şimdi özellikle bazı mahallelerimizde daire kiraya veriliyor. Fuhuş yapılması için. Yarım saatliğine, bir saatliğine daireler kiraya veriliyor. Ya Peygamberler şehri, Peygamberler şehri, kadim şehir. Türkiye'nin sekizinci büyük şehrinin şimdi sanayicilikle, tarımla anılması lazım. Yok, böyle bir şey yok. Urfa şimdi bunlarla boğuşuyor. Ve ölümlü kavgalar. Olmuyor ki siz gazetecisiniz, çok da basın mensubusunuz, daha iyi biliyorsunuz. Yani iki kişi birbiriyle kavga ediyor. Kardeş kardeşle, amcaoğlu amcaoğluyla. Ya bir kişi ölse iyi değil, bir kişi de ölmesin. Ama ölen üç kişi, beş kişi, ya böyle bir anlayış olabilir mi? Yani buna kanaat önderler, S T K'lar, siyasi partiler, vali, Sayın Valimiz, Sayın Emniyet Müdürümüz, Sayın Milli Eğitim Müdürümüz, belediye başkanlarımız el ele verip bu işin çaresini bulmak lazım. Sadece bir kişinin sorunu değil. Ben sadece sadece Vali Bey'in sorunu desem yalan yanlış olur. Sadece belediye başkanı sorunu desem yalan yanlış olur. Ama el ele vermek lazım. Bunun organizasyonunu, koordinasyonunu Sayın Vali Bey'in yapması lazım. Belediye başkanlarının yapması lazım. Ama bu konuda hiçbir şey duymuyoruz. Sadece benim gördüğüm kadarıyla bu konunun gündeme gelmesini istemiyorlar. Mesela geçtiğimiz gün bana bu resimleri, videoları gösteren muhtara dedim ki göster onları, ben poster halinde göstereceğim. Bana dedi ki ya başkanım sen benden görmemişsin. Sen başka bir yerden buldun. Şimdi Peygamberler şehri Urfa maalesef böyle bir durumda.
Mevcut yöneticilerimiz, bürokratlarımız kariyerlerine leke gelmesin, İkballeri daha da iyi olsun, istikballeri iyi olsun diye ya büyütmeyin, bu işi abartmayın, gündeme getirmeyin diyorum. Ama sevgili kardeşlerim, ocaklar, haneler, aileler, ana babaların yürekleri yanıyor, yanıyor, cayır cayır yanıyor. Ve bizim çocuklarımız gittikçe telef oluyor. Ve herkes de bunu biliyor, söylüyor bize. Kale eteğinde, mağaralarda, varoşlarda, parklarda adeta suç yuvası oluşmuş. Ben buradan Urfa'da ve Urfa'ya ve Türkiye'ye sesleniyorum. İmdat, imdat, imdat. Urfalıcasını söylüyorum. Haho, haho, haho. Urfa'ya bir el atın. Sevgili valim, sevgili belediye başkanım, sevgili emniyet müdürüm, sayın Milli Eğitim Müdürüm, sivil toplum kuruluşları, toplum önderleri, siyasi partilerin değerli yetkilileri. Size buradan sesleniyorum. Allah rızası için bir araya gelelim, el ele verelim, Urfa'nın bu maküs talihini yenelim. Yoksa biz gelecek neslimize bırakın enkaz devretmeyi, batakhane devredeceğiz. Batakhane, batakhane devredeceğiz. Ben inanıyorum ki biz el ele verirsek, bu koordinasyonu sağlarsak bu işin üstesinden gelmiş oluruz. Hepinize saygılar sunuyorum.